Öncelikle selamun aleyküm. EfeCan'ın yazılı açıklaması geldi bize. Şu an onu okuyacağız. Yalnız e, çıkış tarihini falan yani baştadır da ben onu en sonuna ekleyeceğim. Tüm EfeCan, selam, EfeCan sevenlerine selam olsun. Merhaba hepinize. iki bin on bir yılından bu yana yaşamış olduğum esaretimin ikinci baharıyla devam ediyorum yoluma. Tüm sevenlerime karşı kendime borç bildiğim bu satırları Elazığ tipi kapalı cezaevi D on üç koğuşundan sabaha karşı beşe yirmi kala yazıyorum hepinize. Hepinizin sağlığına duacı olduğumu bilmenizi beyan ederim. Sağlığımı merak edenlere birkaç sevindirici haber verebilirim. Böbreğimde sıkıntı yok, iyiyim. Tedavim bitti. Ve iyileşme sürecini de atlattım. Şükür Yaradan'a. İyi ve de sağlıklıyım. Fıtık, fıtık rahatsızlığımı da atlattım. Şükür. Kısaca maşallah iyiyim. Tek bir sıkıntım özgürlüğümden ırak ve esaret altında bulunmamdır. Şu anda dokuz kişilik bir koğuşta çok samimi olduğum arkadaşlarım ile birlikteyim. Çoğunuzun merak ettiği bir soruyu da böylelikle cevap, cevaplamak isterim. Şu anda beşeri adaletin vermiş olduğu cezamı onu en sonunda söyleyeceğim. Ben buna da söylüyorum her zamanki gibi ağladığımı pek gören yoktur maşallah. Buna sebep de siz sevdiklerim daimi dualarıdır. Hepinize bu vesileyle teşekkürlerimi sunuyorum. Her ne kadar da rap'e iki bin on yılının sonları, son aylarında başlam, başlasam da ben hep kendimi iki bin on bir yılında rap'e başlamış sayıyorum. Yıllardır ismim Allah'ın lütfu ile var olsa da bedenen hepinizden ayrı kaldım. Şu anda şunu anladım ki sevgi dağları, taşları ve kısaca mesafeleri aşan bir duygudur. Sevgilerinizin temiz ve sade oluşunu bendeki sevginiz, sevginin size ulaşmasına, koridor açmasına vesile olmuştur. Kimse üzülmesin ve birileri sevinmesin. Bu rap'i sevdiren ve gönüllere işleyen bizleriz. Bu yüzden eğer eğer ölmezsek, yaşamaya devam edersek kimse şüphe etmesin ki inşallah biz bu rap'e devam edeceğiz. Kimse unutmasın EfeCan'ı. EfeCan'ı unutanları asla unutmayacak. Burayı bilmez gurbet elini görmeyen, burada bulunanın halinden anlamaz, ailesinden ayrı kal kalmayan, kızın erkekten, erkeğin kızdan ayrılmasına benzemez bu ayrılık. Burada ranzaya veya duvara yaslanırsın, bulamazsın bir omuz. Açılamazsın, anlatamazsın. Artık yüreğinde değil, beyninde yaşarsın tüm, tüm savaşları. Sevdiklerinin, sevdiklerinin fotoğraflarına bakıp teselli edersin kendini. Gülümsersin haline, deli miyim ne diye. Çoğu azı yoktur derdinin. Eğer kaderden şişmiş ise gözlerin, dinlemeye hacet yoktur. Ağır arabeskleri burada öyle sanatçılar var ki gözleriyle anlatır tüm özlü sözleri. Bahçede bulamazsın sevginin tohumunu ekecek bir toprak.
Her tarafın beton, her tarafın dört duvar. Özgürlük sevdası gelmişse başa çırpınıp da üzülmek hepten boşa. Gençliğimi yaşasam yaşamamak engel, engel olan tüm insanlara. Bilin ki gülüşümü bırakmışım hatıra. Yatmış olduğum ve yatacağım cezalar koymaz bana. Eğer siz sevenlerim yanındaysa gün gelir devran döner. İntikam ateşinin dışta vuruşunu tüm zalimler seyreder. Ne de güzel söylemiş büyüğümüz. Dal rüzgarı affetse de kırılmıştır bir kere. Aynen o denli yaşadığım. Bundan benim üzüldüğümü sanıp da gülenlere gülümseyerek beyan ederim. Kimse gülmesin ağladığımı görmeden. Karanlık gecelerimi ve yanan bu yüreğimi ferahlatamayacak hiçbir beşeri adalet. Çılgın saatlerim, saatlerim gelip çatacak elbet. Kim deli kim akıllı o gün herkes görecek. Ama unutmayın ki idam sehpasında bile peri yapmaz bu gülücükler. Odasında oturup ışığı kapayan yoktur karanlık hücrede olan Efe'den haberi. Şöyle devam etmek istiyorum yazmakta olduğum bu satırlara. Bazen ansızın yaslandığımda sırtımı soğuk duvarlara anlarım ki ağlamak yakışmaz bu cana. Hayal kurmaksa boşa, gülüşlerimi bulamayacaklar sahte suratlarda. Hedefimi çizdim, istikbalim zor. İstikbali zor olan bu yolda atarsa atar kralına, tutmazsa devam inadına. Kimse düşünmesin, kimse düşmesin sözlerime tehdit savurduğumu. Varsa yolumu kesebilecek bir Allah'ın kulu gelsin kesin de göreyim o gurursuzu. Kalbimde kin, öfke ve intikamdan yeşeren bir bahçe var nedense. Bu bahçeyi sulayanları hiç, hiç, hiç sevmiyorum. Ağzında biriken baklaları biz yokken dışa vurmuş birçoğu. Yıllar önce söylediğim gibi aç ve susuz gariban bir kul bilin. Ezmek istiyorsanız bir dilenci ama unutmayın geçmişim siper, geleceğimse olacak bir haberci. Eğer ölmezsek ileriki zamanlarda gelen belirtecektir geçmişi. Kullanılan o bütün gününüzü, gücünüzü yoksa ileride affetmem sizi. Ben anlatmayı sevmiyorum yaşadıklarımı çünkü ben henüz yaşlanmadım. Lakin konu, parça ve mektup oldu mu seyrediyorum. İçimden taşan duyguları. Gaflet içinde gerçekleşen yaşantımız, himmet beklentimiz boşa. Henüz anlamadınız. Anlamadınız. Hasmım olan ve hasım olmayı zihninden geçiren tüm zihniyeti, bozuk şahsiyetlere de bu satırlar vesilesiyle gülücüklerimi yolluyorum. Ahir zaman diye tabir edilen ve şu anda yaşamakta olduğumuz dönemin ayrı zamanında hiç bitmeyecek sandığımız ömrümüzün sayfalarının muhakkak kapanacağını hatırlatmak isterim. Gençliğimin heba olmasını boş sebepler sebeplerle dileyenlerin, bu duruma düşmeme sebebiyet verenlerin, namus namus deyip namusunu gözler önüne serenlerin, günü geldi mi gözyaşlarınıza aldanmayacağımı belirtmek isterim. Buradan tüm eFeCaN sevenlerine tekrardan sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hepinizi en derin samimi duygularımla sevdiğimi itiraf ediyor ve dualarınızı eksik etmemenizi diliyorum.
Beni sevmeyenlerin de sevgilerine ihtiyacım olmadığını ifade, ifade etmek istiyorum. Özgürlüğe selam olsun Efe'den diyeceğimiz gün inşallah tekrardan gelecek. Kalbinde siyah nokta olanın dünyası karanlıktır. Hakkınızı helal edin, selametle kalın. Ben Ahmet Kaya gibi dışlan, dışlanmayı, Yılmaz Güney gibi gülümsemeyi asla aklımdan çıkarmayacağım. Türkiye her şey gönlünüzce olsun, rap kibirle yürümez, rap müzik ile olsun. Rap'ı rap yapan kişinin yazdığı sesi, ses yapan duygunun varlığıdır, eyvallah. Efecan Fırat. Şimdi sormayın beni. Ben sizde bıraktım kendimi, Efecan Fırat. Okuduğumuz Efecan'ın yazılı dört sayfalık açıklaması da biraz zor oldu. Yazılı Facebook'ta da yazılı olarak yazmıştım zaten. Gerçekten zor bir açıklama olacak benim için. Ve oldu, öyle de oldu. Şimdi e, Efecan'ın çıkış tarihi sıfır sekiz sıfır bir iki bin yirmi yılı. Şu anki yani tarihi iki bin yirmi yılı ama hani Mayıs'ta, Mayıs'ın sonlarına doğru tekrardan hani bir şeyler olacak Allah'ın izniyle. Onu da yani yine de paylaşırız yeri gelirse tabii. Şu an için yani çıkış tarihi iki bin yirmi yılı.